Selam arkadaşlar, hayırlı günler. <laughs> İyisiniz inşallah. Çok şükür biz de iyi olmanın gayretindeyiz, iyi olacağız. Arkadaşlar, bugünkü sohbet konum Şuayb aleyhisselam peygamberin kavmiyle ve kavmine getirdiği uyarıyla ilgili olacak. Şimdi önce şeyden başlamak istiyorum. Musa Aleyhisselam'a Şuayb peygamberin kayınpederi olduğu söylenir Musa Aleyhisselam'ın. Bunun doğruluğu kesin değil. Bilmiyoruz. Çünkü ayetin aslında Şuayb diye geçmiyor. O kızların babası. Hani iki kız var ya. Şimdi şöyle anlatayım. Musa Aleyhisselam kendinin İbrani olduğunu öğrenince şeyin orada, Firavun'un orada kaçıyor. İşte İbranilerin yanına geliyor sanırım. Orada bir Mısırlı, artık Kıpti mi neyse tam bilmiyorum. İbrani olan birisinden kavga ediyor ve üstün gelmeye çalışınca Musa Peygamber de aleyhisselam o adama bir tane tokat atınca adam ölüyor. İşte o ölme esnasında arkasından gelişen bir takım olaylar var. Sonra oradan kaçıyor. Hatta orada şöyle bir şey oluyor. Yine aynı kişi, İbrani olan kişi bir başkasıyla yine kavga ediyor. Orada da Musa peygamberi kullanmak istiyor falan. O da yok diyor, artık senin şeyine düşmem diyor. Ve oradan kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor. Medyen şehrinin yakınlarına geliyor orada. Bir su başında duruyor. Millet bütün hayvanlarını getirmişler, su varıyorlar, onları suluyorlar işte falan. İki tane de kızcağız geride bekliyorlar hayvanlarıyla sanırım. Musa peygamber onlara soruyor, siz niye girişmiyorsunuz sıraya gibisinden. Yok diyorlar, biz yani şey yapmayız. Bu adamlar kendiler işlerini bitirdikten sonra biz hayvanlarımızı sularız ve babamız da yaşlı birisidir zaten diyorlar. Neyse işte onlara yardımcı oluyor kızlara. Artık kızların yaşları ne tam bilmiyorum yani. Belki 12-13 mü, belki evlenecek çağda reşit mi bilemiyorum oralarını. Neyse onlar gittikten sonra Musa Aleyhisselam'ın meşhur şeyi var orada, söylediği bir söz, dua. Ya Rabbi senden gelecek her hayra ihtiyacım var diyor ve orada biraz dinlenmeye uzanıyorum artık, yaslanıyorum bir ağaca.
Dururken kızlar babalarına söylüyorlar. Böyle böyle bize bir yardım etti işte baba. Sana da iyi olur, yardımcı olur gibisinden. Gidin onu getirin buraya diyor babaları veya birlikte mi geliyorlar artık. Neyse Musa Aleyhisselam velhasıl Medyen'e geliyor. O adamcağıza artık Şuayb peygamber mi onun bir akrabası mı tam bilmiyorum. Diyor ki sen diyor gel diyor ben yaşlıyım diyor. Şurada 8 sene çalış diyor. Kızların birini de sana verelim diyor. Üstüne de 2 sene daha ilave edersen senin için daha iyi olur diyor. Şimdi Musa genç. Oradan kalktı geldi. Böyle bir ortama düştü. Nereye düştü? Medyen şehrine, Şuayb peygamberin olduğu bölgeye geldi. Ve Musa tabii o adamın sözüne razı oluyor. Artık Şuayb mi, başka biri mi tam bilmiyoruz. Oralar bize lazım olan o değil zaten. Oradaki konu Şuayb peygamberin halkına verdiği uyarı ve Musa'nın burada hangi sebeple Rabbim orada onlarla karşılaştırdı, oralara bakacağız. Şuayb peygamber, neyse Musa evleniyor falan, bazı kaynaklara göre çocuğu falan da oluyor işte. 8-10 sene duruyor orada, ondan sonra çıkıyor gidiyor. Arkası uzun oranın. Orayı daha sonra şey yaparız. Şimdi orada Şuayb'ın kavmi çok zengin, varlıklı bir hayat yaşıyorlar. Fakat bunlarda ölçüde, tartıda şey var, eksiklik var, eksik tartıyorlar. Mesela verirken az veriyorlar, alırken çok alıyorlar. İnsanların her şeyini eksiltiyorlar diğer insanlar. Çoğunluğu zengin herhalde veya bir kısmı zengin ve böyle halkı eziyorlar. Bir de şey var bunlarda, bozgunculuk var. İşte <clears throat> Şuayb Aleyhisselam bunlara sürekli bu uyarılarla geliyor. Ve bunlar çok kızgınlar. Hatta diyorlar ki Şuayb'a Aleyhisselam'a, sana bunu diyorlar namazın mı emrediyor? Yani o Allah'ına sık sık dua ediyor ya, şimdi ibadetini yapıyor, namazını kılıyor, Allah'ına yakarıyor, yalvarıyor ve yani tek bir adam sanki, çok az çevresinde kişi var. Hadi diyorlar işte getir de görelim belayı bize falan. İşte hiç kale almıyorlar Şuayb'ı. Diyor ki Lut'un diyor başına geleni bilmiyor musunuz? Siz de bir nevi sapkınlık içerisindesiniz diyor. Lut size çok uzak değil diyor. Artık sanırım coğrafya olarak uzak değil. Yoksa Musa peygamberin orada olabilmesine imkan yok. Tarih olarak yakın olsa, bir 100 sene falan olsa Musa peygamberle Şuayb'ın karşılaşmasına veya onun doktrininin karşılaşmasına imkan yok.
Doktorinin diyemedim de artık yani o tür şeyler evde kala kala tek başımıza. Neyse işte imkan yok. Sanırım coğrafya olarak uzak değil Lut'un şehri bunlara. Dolayısıyla uyarı veriyor. Bak onların başına geldi diyor. Siz de yapmayın diyor. Ölçüde, tartıda adaletsizlik yapmayın, eksik tartmayın. İşte bozgunculuk yapmayın. Onlar da alay ediyorlar tabii. Şimdi ben buradan şöyle bir giriş yapıp tekrar konuya döneceğim. Bizim sağ olsun hocalarımız hep namazı emrederler. Namazın asıl şeyi nedir? Gerekçesi nedir? Bunu kimse söylemez. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Bakın Şuayb'a da diyorlar ya, namazın mı emrediyor sana bunu diyorlar. Biliyorlar. Çünkü o namazı vasıtasıyla Rabbinin ona vahyettiğinin farkındalar ama işlerine gelmiyor. Şimdi namaz da namaz, evet namaz kesinlikle amenna ve saddakna farzdır, kılınacaktır. Allah kimseyi kılanları bilhassa namazdan ayrı koymasın. O bir yemek içmek gibi bizim ruhi gıdamızdır ayrıyeten de. Ama nedense, her nedense bizim bu toplumu biliyorum ben. Diğer toplumlara bir şey diyemeyeceğim, İslam toplumlarının diğerlerine. Neden bu ölçüde, tartıda haksızlık yapılmaması gündeme gelmez de sadece ve sadece namaz gündeme gelir? Namazı ne için kılıyoruz? Bak ya Şuayb'a namazın mı emrediyor sana diyorlar. Bize de namazımızın emretmesi lazım, kötülüklerden alıkoyması lazım namazımızın. Bakın bugün ülkemizin haline. Her taraf hırsız kaynıyor. Ve bu hırsızlara imrenen o kadar çok insan var ki ve onların yerinde olmak isteyen. Kimsenin aklına zerre kadar bir şey gelmiyor. Halbuki bu işlerin sonu toplumsal felaketlere gidiyor. Ama Allah'ım inananlar bir şekilde kurtarıyor. O da ayrı, hakiki inananları. İşte o hakikatli imanı da elde tutmak öyle çok o kadar kolay bir şey olmuyor. Ama çok sürekli bu Allah'la irtibatımızı kesmeyeceğiz. Namazımız, duamız, anmamız, yerken, içerken sürekli Rabbimizi anacağız, düşüneceğiz. Hep kendimize dönüp bakacağız. Nerede haksızlığı düşünüyoruz? Düşünceden başlar demiştik ya. Düşüncelerimize bakacağız. Yanlış düşüncelerimizin bizi nerelere kadar götüreceğini tespit edeceğiz.
İlla da illa şu yemeklerimizi yerken malayani gereksiz konuşmalar, gereksiz düşüncelerle değil, şifa niyetleriyle, bolluk bereketle, şükür halinde, takdirkar bir şekilde yemeklerimizi yersek, o yediğimiz yemeklerde bize istediğimiz gibi hizmet edecektir. Canımıza, kanımıza, her tarafımıza şifa dağıtacaktır. Bugün dünyanın hali ortada. Ne olduğunu, ne bittiğini kimse bilmiyor ve insanları sürekli korku altında. Sanki bundan önce hiçbir şey yokmuş da her şeyi kendiler yapıyorlarmış gibi Tanrı'yı oynuyorlar. Allah'ın siz şeytana verdiği müsaade olmasaydı siz bugün parmağınızı oynatamazdınız. Bugün şeytan Adem peygamber zamanında, Adem babamız zamanında diyeyim yani ilk insanlar döneminde yaptığını aynen bugün yapıyor. Onlara da ne demişti? Allah size şu ağaçtan yemeyin dedi ki sizi ölümsüz kılmamak için. Bize de bugün yapılan aynısı. Bizi de ölümle korkutuyorlar. İşte şu ağaçtan yemezseniz siz de sonsuz hayata kavuşamazsınız diyorlar. Bir takım saçma sapan vaatleri var. İşte bilimsel olarak şunu yapıyorlarmış, bunu yapıyor. Ne yaptınız ya? Neyle kandırıyorsunuz ya? Dijitalmiş. Dijitalin Türkçe karşılığı sayısal demek. Bir ekran karşısında her türlü verinin bize ulaşması. Bunu işte insan vücudunu da katmak istiyorlar. Ben de şunu diyorum. Siz daha atom altı parçacıkların neliğini bilmiyorsunuz. Neliğini bilmiyorsunuz. Çünkü bu alemin ne olduğundan haberiniz yok. Ben geçen bir yerde okumuştum. Bir atomun elektronlarıyla protonlar arası sanki bir galaksi kadar orana vurduğunda gibiymiş gibi. Ne biliyorsunuz o elektron gibi görünen şeylerin içinde hayatlar yaşanmadığını? Siz Allah'ın hangi sırrına erdiniz ki kalkıp da lak lak ediyorsunuz? Bizim burada bir ömrümüz var. O da yazılı. Ondan sonra Allah'ım inşallah imanımızı, sağlığımızı, ruh sağlığımızı, akıl sağlığımızı daim korusun ve hep de öyle olalım. Biz burada gideceğiz, kalıcı değiliz. Siz kalmak istiyorsunuz, siz de kalmayacaksınız, siz de gideceksiniz. Mars'a gidecekmişsiniz. Siz Mars'a gittiğinizde güya kıyametten mi kaçacaksınız? Mars falan kalmayacak, hiçbir şey kalmayacak. O kıyamet koptuğunda önceki videomda da bahsetmiştim. Dağlar yürütülür diyor. Gök sarkar, gök kapıları açılır. Dağlar bir serap gibi olur diyor. Serap nedir biliyorsunuz. Mesela bilhassa çölde falan böyle karşıda bir vaha görüyorsun. Vahaya ulaşmak için yürürken Vara vara varıyorsun ki vaha falan yok. Şimdi burada da dağlar yürütülüyor, gidiyor, yerine başka bir mekan geliyor. Orada da işte cennetlikler cennete, hak edenler de nereye ise oraya gidiyor. Şimdi onun için böyle safsatalar, siz artık modern safsatalar var. Yani siz tanrıcılık oynuyorsunuz, biz de buna inanmıyoruz. Kitabımıza bakıyoruz, Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Allah der ki bazı kavimler için onlar sizden çok daha güçlüydü. Bu gücün içerisinde teknolojik ilerlemeler de vardır. Ben böyle inanıyorum. Böyle düşünürüm çok gençliğimden beri. Dünya bugün şu 250 yıllık teknolojiyle bir şey olmuş değil. O bir farklı bir olay. Belki dönem dönem yaşanan çok ileri teknolojiler olmuştur. Kur'an'da buna işaretler var. Hocalarımız, hakikatli hocalarımız bunları tespit edebilirler. Yani sizden çok daha ileridelerdi. Bakın diyor, yerlerinde neler görüyorsunuz? Hiçbir şey görebiliyor musunuz diyor. Hayır, görmüyoruz kalıntıdan başka. İşte sanki bize öyle bir şey pompalanıyor ki bu dünya bakiymiş. İşte kendilerinin dediği gibi düşünenler baki kalacak, diğerleri gidecek. Bizim gideceğimiz yer daha güzel. Burayla kıyaslanmaz bile. Zaten o kadar çok şeyler var ki bilmediğiniz ve de bilmediğimiz. Buralarda yani bilmediğiniz dedim arkadaşlar, sizleri kastetmiyorum. Tanrı'yı oynayanları, şeytanın uşaklarını kastediyorum. Onun için Allah'ım büyüktür. Biz doğru yaşamaya karar alacağız. Elimizden geldiğince yapabildiğimiz kadarıyla doğru yaşamaya karar alacağız. Şimdi ne demiştik? Şuayb'la dalga geçtiler. İşte <clears throat> artık ona dediler, hadi bize gelsin felaketin, sen böyle diyorsan falan. Şuayb'ı hatta şöyle dediler, senin kavmin olmasa seni şurada yok ederdik falan. Yani onun güçlü bir kabilesi, kavmi varmış, koruyormuş Şuayb'ı. Bir de Musa geldi ya o kavmin içine, ondan da güçlenmiş oldular haliyle. Ayrıyeten de Musa peygamber aleyhisselam şimdi genç bir çocuk, şehrinden çıktı. Orada işte İbrani'yi korumak için adama tokat attı ya. Benim anladığım şu, konuyu tam anlamadan yanlış yaptı. Musa burada bir kurs gördü adeta. 10 yıllık bir eğitim aldı. Ölçülerde eksik, yanlış yapmamayı iyice sindirdi, iyice öğrendi. Çünkü Musa 10 sene deyince ailesini topladı ve buradan çekti gitti. Onun bir Tuva Vadisi'ne gitme işi var. Uzun zamanda orada bir eğitim aldı Musa. Musa bayağı yetiştirildi.
Hatta Kehf suresine baktığında bir sürü şey getirirler ona. Bir de zamanüstü bir bilge kişiyle karşılaştı. Ondan da kaderle, varoluşla, yani kafasına takılan ne varsa bilgiler verildi buna. Yani bu kafasına takıldı. Musa'ya bir kişi öğretmedi. Bunu hep tarikatlarda kullanırlar. Peygamberi bile bir evliya yetiştirmiştir. Hayır efendim, öyle bir şey yok. O evliya üstü değişik bir varlıktı. Belki bir çok üstün bir melek dediğimiz yüce bir varlıktı ve Musa'ya hayatı, kaderi, hayatın işleyişini türlü delillerle yaşatarak ona gösterdi. Musa bütün bunları da öğrendikten sonra işte kavmini Kızıldeniz'i yararak geçirmeyi başardı. Bu ayrı bir konu. Biz gelelim Şuayb Peygamber'e. Şuayb Peygamber Musa gittikten sonra işte son tebliğlerini, duyurularını da yaptı. Fakat insanlar hiç aldırış etmediler ve buna uymadılar. Tabii Allah'ın cezası onlara geldi ve o kendine inananlarla birlikte Şuayb Peygamber oradan ayrıldı. Allah aynen şöyle der, bir çığlık duydular ve dizüstü kaldılar der. Şimdi burada iki türlü anlaşılır. Birinci anlaşılma şudur. Çığlıkla herkes çöktü, yıkıldı yani. Bir ikincisi de bir çığlık, bir ses, yani çığlık frekansı yüksek bir şey onlara dokundu ve bunlar yani dizüstü çöktüler derken boyun eğdiler. Ayaktaki o üstün halleri kalmadı. Bilemiyoruz artık ne anlatıldığını. Bize önemli olan burada peygamberlerin anlattıklarının hak olduğu, bu hakikatlere insanların uyması gerektiği ve bu gerekliliğinde insanın kendi hayrı için, insanlığın hayrı için olduğudur. Ve bugün toplumumuzda hırsızlık var, çalma var, yalan var, insanları aldatma var. Bir de şunu öğretmişler. Bir gün bana bir teyze gelmişti, kapıdan arada uğrardı, dedi ki, aman yavrum dedi, bize hep dedi annemiz babamız şunu öğretti. Aldatan olma da aldanan ol. Teyzeciğim niye aldanan olacaksın? Aldanan da olma, aldatan da olma. Tam gibi, tam bir insan ol yani. Bakın bizde aldanan olmak şeyi aşılanmış. Bunu da kim verdiyse artık bu sokuşturmacadır bunlar. Bu milleti yıkmak, pasifize etmek için sokuşturulmuş sözlerdir. Aldatmayacaksın, aldanmayacaksın. Ama biz hep bu yoldan gittik. Sonra aldana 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 öyle kötü durumlara düştük ki her türlü şeyimizi, değerlerimizi kaybetmeye başladık. İşte eskiden mahallede bir hırsız falan oldu mu bütün mahalle ona çökerdi. Ya şimdi aleni kocaman şeyler, paralar çarpılıyor gidiyor.
Bir sürü şey yapılıyor. Kimsenin çıtı çıkmıyor ya. Bu nasıl iş ya? İnanılmaz şeyler oluyor ya. Ya illa bir peygamberin gelip şunu şöyle yapmayın demesi mi lazım? Gelmiş işte bizim elçimiz Kur'an'ı getirmiş. Kur'an'ımız bugün elçidir bize. Bakın burada her şey anlatılıyor. En azından yani kalben buğz etmek derler ya, yani kalben kabul etmemek, bunun doğru olmadığına. Burada başlarsa zaten bu yarın bir gün dile de çıkar. İçte başladığı zaman onu kabul etmemek dile de çıkacak. Şimdi bakıyorsun yüksek yaşantılar yaşayan insanlar rağbet görüyor. Bakın kıyaslayın o geçmişteki Şuayb'ın kavmiyle ne farkı var? Daha fena belki de. Herkes birbirini aldatıyor. Aldatan çok, kandıran çok. Allah da sonra dışarıdan bir bela veriyor. Allah ne diyor? Biz bir zalimi diğer zalimin üstüne göndeririz diyor. Geliyor. Bizim önce kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar Maide 105 ayetini aklımızdan çıkarmayacağız. Siz kendinize bakın. Siz kendinizi düzeltirseniz sapkın kimse size zarar veremeyecektir. Birey birey herkes kendini düzeltecek. Ya bunu söylemeye gerek var mı? Demin bir önceki şeyimde, sohbetimde ya anlattım. İşte çalmayın, şunu etmeyin. Yani yalan yok. Çalmak yok. Haksızlık yapmayacaksın kimseye. Sana yapılmasını istemediğini kimseye yapmayacaksın. Doğruları hakikaten öğrenin arkadaşlar. Bilmediğiniz doğruları bulun. Kur'an-ı Kerim'de var, her yerde var. Bunun artık şeyi yok. Bir önceki sohbetimde de zaten saydım baştan sona çoğunluğunu. Hala devam ediyorsak, hala gizli gizli birbirimizin ayağına çelme takmaya kalkışıyorsak, hala gözümüz çok yükseklerde devam ediyorsa, oradan birisi diyecek ki ben bu dünyadan o zaman hiç zevk almıyorum, böyle hayalleriniz olsun, her şeyiniz olsun. Allah'ım size yok demiyor, her şeyi vermiş bize. Her şeyi kullanacağız. Sadece birbirimizin sınırlarına girmeyeceğiz. İnsanlar birbirinin hakkını gözetecek, kendi hakkı gibi. İşte önce kendimize bakacağız, doğru yaşayacağız, kendimizi düzelteceğiz. Düzeltmemiz nasıl olacak? İşte Kur'an'ı esaslarla düzelteceğiz. En'am suresinde de okuduk. Hepsi var. Basit gibi gelen şeyler çok önemlidir. Yediklerimizi Allah'ı unutmadan yiyeceğiz. Konuşurken içimizde maksat taşımayacağız. Hakikaten o maksatlar ne olur mesela? Karşıyı bozmak, kendini satmak, bunlar vardır. Bunlardan uzak durmaya alışacağız. Doğruyu herkesin bilmesini istiyorsak o şekilde hareket edeceğiz, o şekilde anlatacağız. İnşallah önce kendimizden başlayarak kendimizi düzelteceğiz. Rabbim bizleri korusun, hepimizi korusun. İçimize Allah'ım <sighs> Kendi sevgisini, imanını doldursun diyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın. Görüşmek üzere.